Selamünaleyküm arkadaşlar. Tekrardan yeni bir videoyla birlikteyiz. Öncelikle kanalımıza desteklerinizi esirgemezseniz çok memnun olurum. N C yedi yüz elli X göstergemiz var bir tane. Size gördüğünüz üzere şuradaki lastiği olmadığı için gösterge sıvı almış. Önceleri gidip geliyormuş görüntü. Şu anda tamamen gitmiş. Hep beraber açıp bir inceleyeceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi epey bir sıvı almış. Şu şekilde size odaklayacağım. Bakın tuşun oradan girmiş sol taraftaki. Gördüğünüz gibi epey bir sıvı almış. Evet, gördüğünüz gibi. Arka tarafına da tabii ki geçmiş. Özellikle şu kısımda. Bakın. İlk incelemelerde L C D'de bir, yani pardon işlemcide bir şey olmadığını fark ettim. O iyi bir şey çünkü maalesef şu işlemcimizde hata olduğu zaman müdahale yapma şansımız yok. Yenisini bulsak dahi içindeki yazılımı bulma ve yazma şansımız yok. Ee, şimdi müşterimize fiyat vereceğiz. Şu şekil. Burada da. Bunu da yine Alman Video firması yapmış onda için. Dediğim gibi şuradaki lastiğimiz yok. Ayrıca içindeki plastiği de yok. Aparatları da yok yani. Durum bu şekilde. Öncelikle e, kartımızın iyice bir ultrasonikte temizliğini yapacağız. Bütün poru kiri gidecek. Daha sonra detaylı bir şekilde tamiratına geçeceğiz. Bu arada şunu söyleyeyim. Ee, bu kap, e, yani şu kısmı, özellikle tuş kısımları C R F iki yüz ellinin ilk serisi, yani devir saati olmayan göstergelerle aynı. Zaten o da video yapımı olduğu için e, yani onun kumanda kabını bulup tuşunu aktarabilirsiniz ya da şu üst cam aynı birebir, alt kısım da aynı. E, sadece ekranı farklıdır çünkü bunlarda devir saati var, onlarda yok. Bu arada bilginiz olsun yani. Evet, ultrasonik temizleyicimizle güzelce bir anakartımızı temizliyoruz. Ondan sonra tamirata geçeceğiz.
Evet, kartımızı çok güzel bir şekilde temizledik. Pırıl pırıl. Yeni gibi oldu resmen. Şimdi tamirat aşamalarına gireceğiz. Ee, öncelikle bir enerji verip inceleyeceğiz. Arkadaşlar, şu anda enerjimizi verdik. Sadece A B S lambası yanıyor. Başka herhangi bir görüntü de yok. Ekranı yerine de koydum. Şimdi tamiratını gerçekleştirip bakacağız. Arkadaşlar, tamiratımızı gerçekleştirdik. Şimdi enerjimizi veriyoruz. Evet, gördüğünüz gibi arka aydınlatma geldi. Herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi ekranını takıp da testlerini yapacağız. Evet arkadaşlar, izolasyonumuzu yaptık. Şu şekil. Çürüyen kısımların enerjimizi veriyoruz. Gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Sorunsuz. Müşterimize hayırlı olsun diyelim.